Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili Enderuni Muhabbetler dostları, yine önemli bir konu, önemli bir konukla huzurlarınızdayız. Kıymetli dostlar, hayat kaynağımız Kur'an-ı Kerim'i konuşacağız ve bu alanda aslında ülkemizde tabiri caizse herkes konuşuyor ama işi ehline bırakmak en güzelidir. Zaten Rabbimiz de emaneti ehillerine teslim etmemizi istemiyor bizden. Evet, bugünkü konuğumuz Ercan Çaylar hocamız. Öncelikle hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah hocam.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun bizler deyiz. Eskişehir Osmangazi Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Arap Dili ve Belagatı. Doğru mu hocam? Öğretim görevlisi.
Evet. Evet öyle.
Birazcık kendinizden bahseder misiniz?
1976 Zonguldak doğumluyum. Yani direkt ilimle ilgili hususlara geçersem, askerlikten önce 6 yıl özel bir Arapça ve İslami ilimler eğitimi aldım.
Tabii ki.
Askerden sonra da yine bu eğitim üzerine çalışmalarımızı sürdürdük. Bir takım radyolarda Kur'an-ı Kerim programları, tefsir programları icra ettik. Bir süre sonra da direkt üniversiteye geçerek orada ilmi faaliyetlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Öğrendiklerimizi nesillerimizle paylaşmaya çalışıyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Hocam özellikle dil öğrenmek başka bir hafıza, başka bir zeka istiyor. Aslında ne tam sayısal ne tam sözel. Farklı bir kapı. Şöyle bir kapı. Aslında insanın kendi dünyasına baktığında ben çok iyi matematikçiyim, çok iyi sözelciyim dediğinde bile dilde başarı elde edemeyebiliyor. Dil hafızası dediğimiz ya da dil zekası dediğimiz bir şey var.
Evet.
Küçüklükten mi merak salmak gerekiyor ya da hocam işi yerinden mi öğrenmek gerekiyor dil için?
Dil için belki de birçok unsurun bir arada olması gerekiyor. Yani fakat İslam ilimleri ve Arapça deyince bu özelde dil öğrenmenin özellikle de biz Türklerin yani Arapça öğrenmemizdeki temel sebep tabii ki İslam dininin kaynakları.
Evet.
Kur'an-ı Kerim Arapça, hadis-i şerifler Arapça, bütün İslami eserler Arapça. Bundan dolayı Arapçayı niçin öğrendiğimiz söz konusu. Bizim medreselerimiz de uzun süre zaten hep Arapçayı bu kitapları okuyabilmek maksadıyla el atmış durumda. Bundan dolayı bir geçmişimiz de var. Yani biz Türk milleti olarak bizim konuştuğumuz kelimelerin %30'u bugün Arapça ve tamamen Kur'an Arapçası, hadis Arapçası ve fasih Arapça.
Evet.
Yani bugünkü Araplar dahi bizim Konuştuğumuz Arapça ile aynı şeyi konuşmuyorlar. Modern Arapça dedikleri şeylerle efendim klasik ve fasih Arapça efendim ittifak etmiyorsa kitabi Arapçadan kaynaklanıyor.
Evet.
Yani biz olduğu gibi dilimizi medresenin kullandığı Arapçadan tevarüs etmişiz, almışız. Bugünkü modern Arapça ise o İslami ilimleri, hatta Kur'an ve fasih tarafını bir kenara bırakarak kendileri yeniden bir Arapça, işte 1900'lü yıllarda onlar da aynı bizim gibi bir dil reformuna gitmişler. Benim anladığım böyle bir şey. Yani aslında çok güzel bir mirasın temsilcileriyiz. Çok güzel bir miras bize Allah'a şükürler olsun atalarımız tarafından hediye edilmiş durumda. Bunun kıymetini bilmek durumundayız. Yani daha topa girerken aslında 3-0 ileride başlıyoruz.
Ha, köken olarak diyorsunuz.
Tabii tabii aldığımız Arapça, yani annelerimizden, babalarımızdan, çevremizden, toplumumuzdan öğrenmiş olduğumuz Arapça tam manasıyla bir Kur'an Arapçası, sünnet Arapçası, yani dinimizin temellerini oluşturan Arapçadan almışız.
Evet.
Çünkü bize biz bu kelimeleri öğrenirken, Arapça kelimeleri öğrenir ve bizim dilimize girerlerken bunlar kitaptan olduğu gibi intikal ederek girmiş.
Evet. Yani kelimelerde zenginiz ama teknik kısımda ben yenik dedim de özür diliyorum.
Mesela biz şunu diyoruz.
Gerçekten benim ismim dahi Arapça. Annemin, babamın, kardeşlerimin ismi tamamen Arapça.
Tabii yani bizim Arapça konusunda ben öğrencilerime devamlı bunu hatırlatıyorum. Aslında odalarımız mevcut. Odalarımızın ışıklarını yakmamız lazım.
<laughs> Güzel. Çok güzel.
Evet, ben onlara diyorum ki arkadaşlar size bugün bir kelime söyleyeceğim. Mesela bazen kelimesi. Sizin kullandığınız bazen kelimesi o Arapçadır. Bu Arapçada biz onu tabii ki ba'dan diye ifade ediyoruz ama biz evet datla yazılan o kelimeyi Z ile bazene çevirip Türkçe'ye almışız.
Evet, datla yazıyoruz. Evet.
Fakat bu bir Arapça kelimedir. Mesela konuşurken diyorsunuz ki illa. İlla böyle olacak diyorsunuz.
Evet.
Bu Arapça bir ifade. Ve direkt yine Kur'an Arapçasından bize intikal etmiş, dilimize intikal etmiş olan bir husus.
Hatta tevhidin ikinci başlığı. İlla.
Evet evet <laughs> mesela orada illa bu olacak diyorsun. Mesela biz inat ederek bir şeye illa bu olacak deriz.
Evet.
Ama Arapçada da zaten illallah, Allah olacak demektir yani. Başka kimse olmayacak. Diğer ilahların tamamına efendim güle güle ama Allah kalacak, baki kalacak anlamında konuşuyoruz yani biz bunu.
İşin esprisi illa olmazsa tevhid de olmuyor hocam.
Elbette. Şimdi yani aslında biz Türk milleti olarak Çok din hususunda çok geniş bir müktesebata sahibiz. Fakat biz kendimizi tanımıyoruz.
Evet hocam.
Kendimizi tanımıyoruz. Hem tarihi anlamda kendimizin ne olduğunu bilmiyoruz. Hem dil anlamında da o şahane ve harika geçmişimizle barışmış değiliz, yüzleşmiş değiliz. Biz fakültemizde hazırlık derslerinde, ben aynı zamanda hazırlık hocasıyım fakültede, yıllardır da sarf dersine giriyorum. Öğrencilerime hep bunu açıklıyorum. Yani aslında bu şahane bir geçmişimiz, şahane bir dil temelimiz var. Size biz burada yapacağımız şey yeni bir dil öğretmek değil. Siz zaten bu dilin yarısını biliyorsunuz. Sadece ve sadece yapacağımız şey sizin beyninizdeki karanlık odaları aydınlatmak.
Evet.
Bunu aydınlattığımız takdirde hakikaten Arapçanın zaten kendi dilimizin içerisinde olduğunu göreceksiniz diyorum onlara. Yeri geldikçe de arkadaşlar bu kelime, kullandığınız bu kelime işte Türkçe diyorum.
Kelime de Arapça.
Ha, o kelime Arapça ama Türkçeleşmiş artık.
Değil mi?
Siz bunun Arapça olduğunu, kökünün Arapça olduğunu, buradan geldiğini bilmiyorsunuz. Şimdi öğrendiniz diyorum. Aa öyle mi? Bak bundan sonra da unutmazsınız diyorum onlara. Unutmuyorlar. Yani böyle bir metot. Bunun üzerine bazı çalışmalar da yapıyorum. Yaptım da. Dil eğitimi için çok daha iyi bir yöntem ve bizim Türklerin, Türk insanının Arapçayı öğrenmesi konusunda da çok hızlı bir ve sevdirici bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Kendimizle barıştırmak, kendi dilimizin kelimeleriyle onları buluşturmak.
Evet.
Yani
Hocam hiçbir Arap'la Arapça konuşmamıştım ben.
evet,
Umre'ye gidene kadar. Az çok hafızlık okuduk. Kur'an-ı Kerim bilgimin iyi olduğunu düşünüyorum. Orada insanların konuştuklarından ben anladım.
evet,
Ve onlara cevap vermeye başladım. Ama tamamen ayetlerden seçerek. Biraz önce sizin buyurduğunuz gibi.
evet, evet,
Yani yeri geldi Furkan suresindeki bir ayet aklıma geldi. Onunla cevap verdim. Mısırlı bir hocamızla tanıştık. El Ezher Üniversitesi'nde hocaymış. O benim konuşmamdan Türk olduğumu anlamış. Yani çok fasih konuştuğumu görünce, daha doğrusu konuşmaya çalıştığımı görünce, tarzanca da olsa ama kendimi anlatabildim.
evet.
Şunu gördüm. Aslında biz ilk önce bir inanmamız gerekiyor. Biz bu işi yapabiliriz kısmına.
Kesinlikle. Ben yani zaten bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bizim dilimizin %30'u bugünkü haliyle. Yani bundan 100 sene önce Mehmet Akif'in yaşadığı bir dönemden bahsetmiyorum. Bugünkü haliyle %30'u full Arapçadır.
<laughs> Yani buyurun, sözünüzü kestim.
Evet, çok güzel. Peki hocam şöyle bir şey diyebilir miyiz? Siz başında dediniz ki özellikle ve özellikle biz dildeki %30'unu Arapça kullanıyoruz. Ve insanımızda karanlık odalarını aydınlatacağız.
Evet.
Aslında bu belki dil olarak bir bireysel bir çalışma olabilir ama sanki atalarımızla tekrar buluşma noktasında sosyolojik bir çıkarım da yaptırmaz mı bize? Tekrar onların konuştuğu gibi.
Kesinlikle. Yani kendi medeniyetimizi, kültürümüzü tanıma babından ve kendi medeniyetimizle, kültürümüzle barışma adına son derece iyi bir adım olur. Yani Arapça eğitimine başlamak, Arapçayla buluşmak aslında kendimizle buluşmanın öbür adı. Çünkü bugün ben oturup bir televizyon kanalında efendim herhangi bir tartışma programına yahut haberleri izlediğim zaman öyle facia hatalarla karşılaşıyorum ki yani diyorum ki yani öğreneceğin, bileceğin sadece çok küçücük nüanslardı, nüktelerdi. Onu da öğrenmediğin için ey yani spiker kardeşim, bunu öğrenmediğin, bilmediğin için çok büyük hatalar yapıyorsun. Yani bir muvaffak kelimesi, muvafık kelimesi, bunlar bizim kelimelerimiz.
Evet.
Bunlar Kur'an kelimeleri ve bizim dilimizde olan kelimeler. Biz bunları mümin olarak, Müslüman olarak sahip çıkmamız gerekir. Korumamız gerekir. Yani bunları illa bir takım başka kelimelerle değiştirmemizin bir anlamı yok. Bu kendimizi inkar etmek olur. Bir yandan da yani yaptığımız bu değiştirme faaliyetlerinde yine kendimiz olamıyoruz. Arapça bir kelimeyi kaldırmışız, yerine tutmuş İngilizce bir kelime koymuşuz. Hadi bakayım Türkçe ya da Fransızca ya da İtalyanca koymuşuz.
Veya Fransızca koymuşuz.
Hadi bakayım bu Türkçeleştirme faaliyeti mi şimdi? Türkçesini kullanmakta zorlanıyoruz ya da Türkçeyi çok affedersiniz bizim atalarımızın bazı kelimeleri Türkçe kullanmamalarının sebebi de argo olmasından kaynaklanıyor.
Doğru.
Yani argoyla argo olmayanı birbirinden ayırt etmek için biz argo olan yerde Türkçe kullanmışız. Ama argoya kaçacağını düşündüğümüz yerde de tutmuşuz. Bizim atalarımız oraya Arabi bir kelime koymuş, kendisini öyle ifade etmiş. Şimdi bu Arabi kelimeye düşman olmanın hiçbir anlamı yok. O artık bizim kelimemiz. Diyorum ya, Araplar bile artık onları kabul etmiyor.
Evet.
Araplar bile o kelimeleri kabul etmiyor bugün. Çünkü ona modern Arapça diyor. Modern Arapçada onu kaldırmış, yerine başka bir kelime koymuş o zaten. Ama biz hala daha ilk defa Kur'ani kelimeleri almışız olduğu gibi kendi dilimize monte etmişiz ve şahane de Türkçeleştirmişiz onu. O artık Türk malı olmuş.
Çok güzel. Hocam aslında modernleşme dediğimiz şeyi de çok doğru anladığımızı düşünmüyorum ben. Hani sizin orada anlattığınız çok güzel bir şey var. Dildeki o kadim geleneğe bağlılık aslında modernleşmede çok ciddi bir ihtiyaç göstermiyor aslında. Niye? Atalarımızın o güzel bir nezaketleri var. Bazen dinliyorum işte Yavuz Bülent Bakiler'i dinliyoruz.
Evet.
Bazen o kadar güzel konuşuyor ki hani sizin anlattıklarınızdan bizim Türkçe ile kıyasladığımda İstanbul Türkçesi var. Şimdi güzelim anlatıyorlar. İşte Üsküdar'da oturuyorsunuz.
Evet.
İşte çayınızı almışsınız, yudumluyorsunuz. Orada çok güzel bir konuşma, bir diyalog var. Ama yavaş yavaş şöyle açılıyorsunuz Trakya'ya. Türkçe bir değişiyor.
Evet.
Bir lehçe giriyor ama kelimeler bozuluyor.
Evet.
Kütahya taraflarında bulundunuz mu bilmiyorum. Oranın da köylü Türkçesi dediğimiz, bizim İç Anadolu'nun ayrı, Doğu Anadolu'nun ayrı, Güneydoğu Anadolu'nun ayrı.
Evet.
Aslında kitaptan uzaklaştıkça ya da kitabi konuşmalardan uzaklaştıkça biraz daha hani bir şeyler üretiyoruz ama bozarak üretiyoruz gibi geliyor bana.
Evet, yani olabilir. Neticede yani halk her zaman farklıdır.
Evet,
Burada yani bu sadece Türk olarak bizim karşılaştığımız bir problem değil.
evet.
Yani Arap dünyasında da aynı şeyler söz konusu. Yani Arap dünyasına gittiğiniz zaman da zannetmeyin ki bütün Araplar aynı Arapçayı konuşuyor.
Doğru.
Bugün Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim'in Arapçası Kureyş Arapçasıdır. Hicaz Arapçasıdır. Hazreti Osman zamanında yazılmış bir sürü efendim diğer lehçeler üzerinden harf diyerek yazılmış olan Kur'an-ı Kerimleri Hazreti Osman Müslümanların birliğine, beraberliğine hizmet etmek için Allah ondan razı olsun toplattı ve hepsini bir güzel yaktırdı.
Amin.
Çünkü Müslümanlar tek bir dil üzerinden Kur'an-ı Kerim'i okusunlar, tek bir dil üzerinden Kur'an-ı Kerim'e yaklaşsınlar diye bunu yaptı. Yani aynı sorun Arap dünyasında da var. Hatta ben size o kadar anlatayım ki kendi öğrencilerime söylüyorum. Çocuğum diyorum, yavrularım diyorum, kardeşlerim diyorum. Bakın siz Arap Arap diye sakın zannetmeyin ki karşınızda tek bir topluluk var.
Tabii ki.
Dağdan arkasında, şu dağın arkasında başka bir Arapça konuşulur. Şu dağın arkasında başka bir Arapça konuşulur. Şu dağın arkasında başka bir Arapça konuşulur. Bunların hiçbiri birbirini tutmaz.
Evet.
Anlatabildim mi? Siz bütün Arapçayı öğrenme şansınız yok.
Doğru. Doğru.
Bir Arapçayı öğreneceksiniz. O Arapça da fasih Arapça.
Çünkü ona da ihtiyacımız var.
Ha?
Çünkü Kur'an'ı anlayacağız.
Çünkü ona ihtiyacımız var. Güzel bir mümin olabilmek için, güzel bir Müslüman olabilmek için bilgi ve kültür dediğin şeyin altı bu fasih Arapçayla dolar. Çünkü Arapça yazılmış bütün eserler fasih Arapça ile yazılır. Spikerler fasih Arapça konuşurlar. Yani haber spikerleri fasih Arapça konuşurlar. Dergiler, gazeteler hepsi fasih Arapça ile çıkar.